Arkadaşlar bugün sizlerle bir tane video çekeceğiz. O da battle flip. Tek başıma oynamayacağım tabii. Deniz de oynayacak kameramanımız. Burada iki tane şişelerimiz var. Aslında bunları... Dur Deniz aşağı tutsana bak. Aslında bunları böyle atsan direkt durur. Dur bekle, durmadı.
Çok güzel duruyor şu an.
Atsan direkt durur. Ama biz bunu farklı bir yöntemle yapacağız. Deniz beni bir alsana.
Merdiven.
Merdivenle atacağız. Nasıl? Gel Deniz.
Merdiven altı işlemleri.
Deniz gel.
Geleyim. Geleyim ne ya?
Burada toplam kaç tane merdiven var? Deniz bir beni çeksene.
Sayalım bir. Ha, pardon, özür dilerim.
Bak 2, 4, 6, 8. Dur pardon. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14, 15 tane merdivenimiz var.
16.
15 merdiveni ilk bitiren kazanır. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Deniz, önce taş kağıt makas, kamera elini göster.
Okey.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Taş kağıt makas. Deniz başlıyor. Şimdi sen başlıyorsun, ben kaybettim.
Ben mi kaybettim? Hayır.
Ver kamerayı sen.
Hayır, kaybeden başlıyor Emir.
Nasıl?
Kaybeden başlar.
Ha, al şişeni o zaman. Gel aşağı.
Aşağı gidek aşağı.
Ha. Şimdi gel.
Çok güzel bir türkü buldum. Aşağı gidek aşağı.
Hadi başlayalım.
Ben nereye koyacağım? Benim elimde mi olacak?
Deniz burayı çek. Ben de seni çekeceğim. Hadi 1, 2, 3 arkadaşlar atıyorum.
Bir.
1.
Tövbe tövbe.
Atan bir daha atıyor. Kuralımız bu.
Çok güzel kural. Ben bilmiyordum.
2 3
Ya tamam tamam.
4
Az bir sakin ol ya.
4.
4, evet.
Ben buradayım arkadaşlar. Ben 5. basamaktayım. Sıra Deniz'de. Ver kamerayı. Çek. <laughs> Hadi bir tane daha hak veriyorum, at hadi.
Ben bir de kaldım. Ben sabi. <laughs> Ben çok kötüyüm.
Al Deniz'e kameraya. 4. Neredeyim? Heh. 5 6 7. Gel Deniz gel gel.
Bu oyunda yine rezilliğim görünüyor.
8 9.
Oha.
Aa 8, ben buradayım.
8.
9. sıradayım ver. Tamam hadi Deniz gel 5. sıraya gelsin hadi.
Hayır hayır ya.
Tamam.
Ben avantaj istemem.
Hadi at Deniz.
Sen kimsin avantaj isteyen?
Can dur, video çekiyoruz. <laughs> Bir tane daha at. Tamam bir tane daha at.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Dur tabii.
Sen sen.
<laughs> Canımız burada.
Bir tane ben atayım mı? Hazır mısın?
Hadi at. İlk basamağı atıyorsun.
Şuradan mı?
Çünkü yarışmamız o.
Ne?
Çok güzel.
Canımız da atamıyor.
Emir sen ne kadar becerikliymişsin. Dur şunları da.
I am the one, the one.
Oo 1.
Dur.
2 at. Can sen de oyna
Geri
Hadi at.
istersen.
bire mi düştüm?
Şu an 2'desin. Arkadaşım, 2.
Can sen de oyna istersen.
Dur. Üçü de ben hızlı hızlı gideceğim ondan sonra.
3.
Ne oluyor?
Dur hızlı hızlı gideceğim.
Çok hızlı.
Canımız hiç atamıyor.
Oğlum şişe küçük lan. Su dönmüyor ki içinde.
Evet. 4. Ben atayım bak 9'dan sonra.
Merdiven altı işleri.
O 5. Beni geç, sonra sıra bende. Tamam, sıra bende, bekle.
Dur lan geçmedim daha.
Emir.
Oğlum bu...
Can videomuzu artık.
Ay Allah belanı versin al.
<laughs> Deniz gel, eşitiz. Sıra bende.
Gidin ne yapıyorsanız
Oley.
Ha, sıra sende, at bir tane daha.
yapın.
<laughs>
Oo, bir daha at. Oo!
Ah.
Ah, kaçırdı. Deniz al. Sıra bende.
Şöyle dursun burada. Ben yaz düşebilirim herhalde.
Arkadaşlar bakın. Buraya çek. Aha, ben buradayım. Ver Deniz. Sıra sende.
Tamam.
Hadi.
Atıyorum. Bir de ikinci formatımızı çekiyoruz. Atayım mı ikinci?
Deniz at.
Atayım mı?
At at. Tamam bitti. Ver, sıra bende. Çekin beni. Buradayım. Bir. Uy. Uy. Hadi son. Uy. Hadi. Son iki. Aa! Ver.
<laughs> Çok fena durdun orada. Dur ben biraz aşağı gideceğim.
Hadi çek. Deniz hadi.
Ah.
Tamam sıra bende, ver.
Ya lütfen bir kez daha atayım.
Hadi. Arkadaşlar çek, atıyorum.
İkinci formatta çekelim mi Emir?
Bu. Bu. Ve bitti arkadaşlar.
Hadi ikinci formatımızı da çekelim.
Dur Deniz gel, video bitirelim artık. Dur hadi.
Ya ikinci formatı
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
abone atıyoruz. Görüşürüz.